Merhaba Alican Hoca ile matematik takipçileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün liseye başlıyoruz. 9. sınıflar, söz verdiğim gibi Temmuz ayında ders anlatımlarınıza başlayacağım dedim. İlk konumuz olan mantıkla derslerimize başlıyoruz. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, unutmuşsunuzdur. Arkadaşları çağırmayı, kanala abone olmayı, videoları sonuna kadar izlemeyi unutmuyoruz. Sevgili dostlar, bu videomuzu KPSS'ye girecekler, DGS'ye girecekler, 9. sınıfa geçenler ve TYT'ciler izleyebilirler sevgili dostlar. Bu konuyu detaylı anlatacağım çünkü 9. sınıf videolarına biraz daha detaylı gideceğiz. Bilgi vermiş olayım. Lafı fazla uzatmadan hemen soru çözümüne başlayalım. Arkadaşlar dersimize başladık. Sizleri birazcık götürmek istiyorum. Nereye? Matematikten uzak diyarlara dostlar. Bu konu matematiğin rakamlarla çok da alakası olmayan, tek 1 ve 0 ile ilgileneceğiz. İlerleyen evrede göreceksiniz. Rakamlarla çok da alakası olmayan tatlı bir konusu. Burada arkadaşlar cümleler uzayında çalışacağız. Amacımız cümleleri değerlendirmek olacak. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu demek istiyorum. Mesela bir cümle kullandı biri. Şöyle bir hayal kuracaksınız. Duyduğunuz ya da kullandığınız bir cümleye dünyada kim yaşıyorsa yaşasın, hangi millet, hangi dili konuşursa konuşsun bir şekilde tercüme ettiğinizi düşünün tabii. Kurduğunuz cümleye şunu diyebiliyorsa, doğru söylüyorsun kanki ya da yanlış söylüyorsun kanki, ama herkesin aynı cevabı vermesi lazım. Düşünsene bir cümle kuruyorsun. Mesela 2 kere 2 4'tür diyorsun. Buna sana herkes ne diyecek abi? Evet kardeşim doğru söylüyorsun diyecek. Yes friends you are right diyecek. Yani bir şeyler söyleyecek, senin haklı olduğunu söyleyecek. Hangi dilde hangi millette olursa olsun söylediğin cümle doğru ya da yanlış hangisiyse, ama herkes biri doğru biri yanlış demeyecek. Belirsizlik hiç olmayacak. Senin doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren cümlelerine önerme diyeceğiz. Mesela 2 kere 2 4 olmaz. 2 kere 2 4'tür gibi cümleler içinde çalışan bir ifade olmalı sevgili dostlar. Bakalım ne demek istiyoruz hocam bununla ilgili? Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bir önerme belirtir ve başta dikkat diye bir şey var. Coşku, konuşamadım. Coşku, heyecan, hezeyan işte gibi cümleler, ünlem cümleleri, bunlar önerme belirtmez. Önerme deyince aklınıza şu şey olmasın. Ya arkadaşıma bir film önerdim çok iyi. Böyle bir şey değil. Yani oradaki bu başlık önermeler evet, ama amacımız böyle bir şey önermek değil. Söylediğimiz şeyin doğru ya da yanlış hüküm bildirmesi gerekiyor. Doğru ya da yanlış derken kesin olarak belirsiz hiçbir şey olmayacak. Bu cümlelere önerme diyeceğiz. Tekrar tekrar söylüyorum. Sevgili dostlar, bahsettiğim gibi coşku cümleleri, heyecan cümleleri, ünlem cümleleri bunlar asla önerme belirtmiyormuş. Pekala, peki neler olacak bakalım. Ne dedik? Ünlem cümleleri falan bunlar önerme belirtmez. Bazı çiçekler, bak devamını okumama gerek yok. Belirsizlik var. Her şey kesin olmalı. Bazı çiçekler de dünyada kime söylersen söyle aynı çiçekleri hayal etmesi lazım. Şimdi adam bana gelip bazı çiçekler 5 yapraklıdır der. Ben de derim ki papatya mı konuşuyorsun, yonca mı konuşuyorsun, gül mü konuşuyorsun, ne konuşuyorsun belli değil. Başkasına gider zakkum der, leylak der, öbürüne gider başka bir şey der.
Dolayısıyla belirsiz ifade olan hiçbir şey önerme olamaz sevgili dostlar. Bu şıkkımızı da elemiş olduk. Nereye gidiyorsunuz? Soru cümlesi, ünlem cümlesi bunlar kesinlikle ve kesinlikle önerme olamaz. Bu konuları tekrar et. Şimdi baktığın zaman burada bir emir, burada bir şey var. Hüküm yok. Yani yargı cümlesi yok, hüküm cümlesi yok. Dolayısıyla bu konuları tekrar et bizim için farazen bir cümle oldu. Bir hafta 7 gündür. Bunu dünyada kime söyle? Şimdi bu konuları tekrar ete geri dönüyorum. Ben Meksika'ya gittim. Bir tane adama bu konuları tekrar et dedim. Konuyu gördü falan, eyvallah ama yani önermelik bir durumu yok. Doğru mu söylüyorum, yanlış mı? Yani bir doğruluk yanlışlık durumu yok. Doğru ya da yanlış değerlendirilebilecek bir cümle olmadığı için önerme değil. Bir hafta 7 gündür. Dünyanın neresine giderseniz gidin, takla da atsanız, hoplasanız da zıplasanız da, şairlerle konuşsanız, şiirlerle hayal etseniz de ne olursa olsun bu doğrudur, hüküm bildirir. Dolayısıyla önerme olan E şıkkıdır sevgili dostlar. Bakalım soru çeşitleri neler diyor. Gelelim sorumuza arkadaşlar. Diyor ki aşağıdakilerden hangileri önerme belirtir? Araçlar kırmızı ışıkta durmalıdır. Nasılsın? Soru cümleleri bir kere ne demiştik? Önerme belirtmez. Çiçeklerin önünden çekil. Emir cümleleri belirtmez. Araçlar kırmızı ışıkta durmalıdır. Dünyanın neresine giderseniz gidin bu doğru sayılacaktır. Herkes diyecektir ki doğru söylüyorsun kanka. Dolayısıyla cevap Adana. Yani baktığınız bakış açısı sevgili dostlar ne olacak? Nedir o? Doğru kanka. Söylediğin şey hani tepki olarak hayal edeceksiniz. Bir cümleyi kurdum karşımda doğru kanka cevabını ya da yanlış kanka cevabını alıyorsam önermedir. Bakalım devam edelim, diğer örnekler neler soracak. Aşağıdakilerden hangisi doğru önerme belirtir? Evet, şimdi önermenin doğruluk değerleri ne dedik? Doğru söylüyorsun kanka, yalan ya da yanlış söylüyorsun kanka. Bir önermenin iki tane doğruluk değeri vardır. Birisi doğru, diğeri yanlış. Eğer bir önerme doğruysa sevgili arkadaşlar biz o önermenin değerine 1 diyeceğiz ki burada artık eşittir değil denktir işaretini kullanacağız sizin bildiğiniz adıyla. Eğer bir önerme yanlış ise biz bu önermeye 0 diyeceğiz. Hani binary koduyla ilgili 8. sınıfta sorular çözüyordunuz ya, işte bu konuyla bir alakası var. Dileyen bunu araştırıp ne demek istediğimi anlayabilir. Evet, doğru önermeyi soruyordu. 3 çift sayıdır. Bu bir önermedir ama doğru değil, yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız A değil. Dünya yuvarlaktır. Dünya yuvarlak değil, geoittir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yanlış. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Evet. Bu arkadaş hem doğrudur hem hüküm bildirir hem de önermedir. Cevap Ceyhan ama diğer şıkları da tabii ki inceleyeceğiz. 5 eksi eksi 3. Hocam eksi ile eksi düşmanımın düşmanı tostumdur deyip bir tost söyleyip kahvaltımızı yapıyoruz. 5 3 daha 8 olması gerekir. Bu yanlış bir önermedir. Evet. Bu cümleyi Türkçeleştirirsek önermeyle ne ilgisi var diyenler olacaktır. Hani hocam cümlelerde çalışacaktır. Şunu cümleye bir çevirelim bakalım ne diyor. 5 eksi eksi 3 2'ye eşittir. Bak hüküm bildirdi ama yanlış bir hüküm bildirdi. Türkiye'nin en güzel geçmiş olsun gitti. En güzel dediğin anda öznel duygular girer, kişisel duygular girer. Kişisel duygu da girmeyecek. Dediğim gibi dünyadaki herkes doğru, aynı anda doğru diyecek ya da aynı anda yanlış diyecek sevgili arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır.
Dolayısıyla ne yapacağız? Yeni soruya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni soru diyor ki aşağıdakilerden hangisi yanlış önerme belirtir? Müzik dinler misiniz? Bu arkadaş önerme değil çünkü bir soru cümlesi. Derse ara verelim. Bu bir hüküm, kesin yargı bildiren bir cümle değil. Gümbür dedi gitti. 5 sayısı 6 sayısından küçüktür. Evet, hüküm bildirdi. 5 6'dan küçük mü? Evet, doğru bir hüküm bildirdi ama biz yanlışı arıyoruz. Dolayısıyla cevap Ceyhan değildir. 27 asal sayıdır demiş. 27 asal sayıdır, hüküm bildirir. Bakalım tüm dünya buna ne cevap verecek? 27 asal mı? Değil. Asal ne demekti hocam? Sadece 1'e ve kendisine bölünen sayıydı. 27'ye baktığın zaman 3'e bölünüyor, 9'a bölünüyor. De babam de. Böl Allah böl. Dolayısıyla yanlıştır. Hem de önermedir. Yanlıştır. Hem de önermedir. Cevap Edirne'dir. Eksi 4 sayısı eksi 5 sayısından büyüktür. Bu da bir önermedir ama doğru bir önerme olduğu için aradığımız cevap bu değildir. Cevabı açıyoruz. Dolayısıyla bir diğer soruya bakalım ne diyor. Aşağıdakilerden kaç tanesi önerme belirtmez? Hocam ünlem cümlesi önerme belirtmez. En küçük asal sayı 2'dir. Bu bir önermedir, hem de doğru bir önermedir. O yüzden bu arkadaşı eledik. Bu konu çok kolay. Sana kolay, öbürüne zor. Kişisel düşünce olmayacak dedik. Önerme belirtmeyenleri arıyoruz. İşlem verildiyse her zaman bu bir önermedir. Bu arkadaşlardan iki tanesi önerme belirtmez. Hemen cevap anahtarını açayım, siz de rahat rahat görün sevgili dostlar. 1 ve 3 önerme değil, çok güzel anlatmış. 1 ve 3 önerme değil demiş. <laughs> Bayağı detaylı bir anlatım olmuş sonuç yayınları. Bu arada arkadaşlar sonuç yayınlarının fasiküllerinden gidiyorum. İşte TYT, AYT'lerde Güray Küçük, 9, 10, 11'lerde muhtemelen sonuç ve derece fasiküllerini kullanacağım. Bakalım ilerleyen evrelerde neler olacak. Soru çözümlerinde de muhtemelen karekökle gideceğiz sevgili arkadaşlar. Geçelim bakalım önümüzdeki soru ne diyor? Evet arkadaşlar, tam sayfa yaptığım zaman şunun önüne şuradaki benim suratım <laughs> olan amblem geldiği için bunu bu şekilde yapacağım. Şimdi önermenin doğruluk değerlerinin doğrunun 1, yanlışın 0 olduğunu bir önceki ekranımızda göstermiştik. Peki arkadaşlar şurada ne yazıyor? Diyor ki önermelere isim verirken küçük harflerden isim ver. Ve %90 dünya literatüründeki kitapları açtığınız zaman evrensel dil matematik biliyorsunuz. P, Q, R, S, T gibi harfler öncelikli kullanılır. Zorunda mıyız? Hayır. İstersen A, B, C'de, istersen alfa, beta, teta de, istersen elma ile göster, armutla göster, beni hiç enterese etmez. Ama biz niye P, Q, R, S'yi genelde kullanıyoruz? Dünya literatüründeki matematik kitapları genelde P, Q, R, S, T'yi kullanıyor. Biz de matematiğin dili evrensel diyoruz ya, siz herhangi bir uluslararası kaynağı açtığınız zaman okuduğunuzu anlayabilirsiniz diye bu şekilde evrensel kitaplara uymaya çalışıyoruz. Bakalım ne diyor sevgili arkadaşlar, önümüzdeki soruyu bir görelim. Yukarıdaki önermelerden hangilerinin doğruluk değeri 1'dir? Hocam 3, 2 daha 6 mı? Hayır. 2'nin karesi 4. İşlem önceliği önce üslü sayı, sonra parantez içi, çarpma bölme daha sonra, toplama çıkarma daha sonraydı. Önce üslüyü yaptık. 2'nin ikinci kuvveti 4, 4 2 daha 6. Bu arkadaş doğru. 3'ün karesi 9, bu da doğru. Dolayısıyla doğruluk değeri 1 olan Q ve R diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Cevabı da açtığımız zaman ne geldi? Q ve R 1, P'yi 0 vermiş. Geçelim diğer soruya. Yukarıdaki önermelerden hangilerinin doğruluk değeri 0'dır? Yani diyor ki yukarıdakilerden hangisi yanlıştır? Pekala.
11 asal sayıdır. 11 asal doğru bir bilgi. 3'ün karesi 27 demiş. Yanlış bir bilgi. Eksi eksi düşmanımın düşmanı tostumdur diyoruz. 2 1 daha 3. Bunu biraz işlem yapalım. 3 küçüktür 4 demiş. Bu doğrudur sevgili arkadaşlar. Bütün sarışın insanlar ela gözlüdür. Saçmalama ne olur, çare çok nasıl gidersin diyor ya. O mantıkla bay bay deyip gönderiyoruz. Doğruluk değeri 0 olanlar Q ve S oldu sevgili arkadaşlar. Hemen cevabı da açayım, rahat rahat inceleyin. S'e 0, Q'ya 0, P'ye 1, R'ye 1 demiş. Geçelim bakalım diğer soru ne diyor. Şimdi arkadaşlar 3. sorunun şıklarında tablomsu şeyler var. Bu tablomsu şeyleri iyi öğrenin. Bundan bir sonraki konuda tablo nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Peki. Önermelerinin doğruluk değerleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiş? En küçük tam sayı 0'dır. Tabii ki de yanlış bir bilgi. Çünkü eksi sonsuzdan başlar tam sayılar. Yani belli değildir onun kaç olduğu. Gelir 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 eksi sonsuz bıdı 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 sayıyorsun. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 bıdı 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 artı sonsuza kadar gidiyorsun. Dolayısıyla en küçük tam sayı 0 değildir. Eksi 1 ile eksi 2'yi toplayınca eksi 2 yapar. Bu arkadaş doğrudur. Eksi 2 büyüktür eksi 3'ten. Evet, negatiflerde sayı küçükse genel olarak değeri büyük oluyor sevgili arkadaşlar. Yani ters mantık çalışıyor. Bu arkadaş da doğru. P0, R1, Q1. P0, R1, Q1. Cevabımız Adana olacak sevgili arkadaşlar. Ne diyor? P önermesi yanlış. Q ve R önermeleri doğru. Yani cevap Adana. Haydi geçelim. Dördüncü soru der ki P, Q ve R önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla doğru, yanlış, doğru olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? P yanlış demiş. Hayır. P sırasıyla D'ye denk geldiği için P'yi D ile, yani doğru olduğu için 1 ile, Q'yu denktir. Ortadaki yanlış, unutmayın. Yanlışa o da denktir 0'a. R'yi denkleyeceğiz doğruya, o da denk olacak 1'e sevgili arkadaşlar. P yanlış demiş. P doğruydu, bu gitti. Q önermesi yanlış bir önerme. Evet, bu doğru bir bilgi. R'nin doğruluk değeri 0 demiş. Hayır, 1. P'nin doğruluk değeri 0 demiş. Hayır, 1. Q'nun doğruluk değeri 1 demiş. Hayır, 0. Dolayısıyla cevabımız Bolu olacak. Haydi geçelim diğer soruya. Evet arkadaşlar, şimdi karşımıza doğruluk tablosu diye bir şey çıktı. Bu doğruluk tablosu ne demek sevgili dostlar? Şu sağ tarafta bir görelim. Ama onu görmeden önce şurada bir notçuk var. Bu notçuğu bir okuyalım ki şurası çok, bakın burası çok önemli. Ne diyoruz sevgili dostlar? N tane farklı önerme olsun. Bu n tane farklı önermeyi nasıl algılayacaksınız? Şöyle. Kaç tane farklı harf var? Farklı harf. Bunu unutmayın. Farklı harf sayısına n tane farklı. Daha doğrusu bağımsız. Burada farklı doğru bir kelime değil. Biz buraya bağımsız desek daha doğru olur. N tane bağımsız önermenin doğruluk tablosundaki 2 üzeri n tane satıra sahip olacak şekilde doğruluk değerleri vardır diyeceğiz. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu demek istiyorum sevgili dostlar.
Daha öğretmedim ama sonra öğreteceğim. Şimdi P'nin doğruluk değerine 1 dediğimizde doğru oluyordu ya sevgili arkadaşlar. P'nin değili diye söyleyeceğimiz, yani P'nin olumsuzu diye söyleyeceğimiz bir şey var. P'nin değili de P1 iken 0, yani tam zıttı olacak. Buna da yanlış diyeceğiz. Şimdi ben size desem ki P, P'nin değili, Q ve R gibi önermeler var elimizde. Bu önermelerin doğruluk tablosunda kaç tane satır oluşturacağını, şimdi diyorsun ki hocam doğruluk tablosu ne, satır ne? Şimdi bu konu biraz daha önce tanım veriyor. Yapacağımız şeyleri veriyor. Sonra yaptıklarımızı sonra kullandırıyor. Biraz farklı gelecek. O yüzden merak etmeyin. Gördüğünüzde anlayacaksınız ne demek istediğimi. Burada öğrenci sayarken der ki hocam 1, 2, 3, 4 farklı önerme var. Hayır, yok işte. Biz burada ne yapacağız? Tüyo geliyor arkadaşlar. Farklı harf sayısı. P'miz var, Q'muz var, R'miz var. Farklı harf sayımız 3 olduğu için 2 üzeri 3 tam 8 adet doğruluk tablosunda satır oluşturacak demektir. Peki hocam şunları bir inceleyelim. Bir önermenin doğruluk tablosu 2 üzeri 1'den dolayı 2 satır oluşturur. Bak 2 satır, P1 ya da 0 olabilir. 2 önermenin doğruluk tablosu 2 üzeri 2'den tam 4 tane satır oluşturabilir. 1, 2, 3, 4. 4 satır olduğu zaman 4'ü 2'ye böl. 2 doğru 2 yanlış. 2'yi bulduktan sonra 2'yi 2'ye böl. 1 doğru 1 yanlış, 1 doğru 1 yanlış şeklinde gidebilirsiniz sevgili arkadaşlar. 3 önermenin doğruluk tablosu 2 üzeri 3'ten demin yapmıştık ya 8 tane olacaktır. 4 tane 1, 4 tane 0, 2 tane 1, 2 tane 0, 1 tane 1, 1 tane 0. Yani 2'ye böle böle gidiyoruz. 4 tane 1, 2 tane 1, 1 tane 1 şeklinde sıralamamızı oluşturuyoruz. Peki biz ne bulmuş oluyoruz dostlar? Şunu bulmuş oluyoruz hocam. 3 aynı anda doğru olabilir. İlk ikisi doğru, üçüncü yanlış olabilir. Birinci doğru, ikinci yanlış, üçüncü doğru olabilir. Birinci doğru, diğer ikisi yanlış olabilir. Birinci yanlış, diğer ikisi doğru olabilir şeklinde olası tüm durumları incelediğimiz tablodur doğruluk tablosu arkadaşlar. Bakalım bir nolu soruda ne yaptıracak? Dostlar soru diyor ki 4 farklı önermenin doğruluk tablosu kaç farklı durumdan oluşur? Öncelikle işlemimizi yapalım. 2 üzeri 4 tam anlamıyla 16 satır olacak sevgili arkadaşlar. Burada bir örnek tablo çizimi yapacağım. Bu 16 satırı nasıl dolduracağımızı çizdikten sonra yapalım. Buraları kesip atacağım. Direkt size çizilmiş hali gelecek. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, tabloyu çizdim. Şimdi yerleştirme zamanı. 4 farklı önerme dediklerimizin isimleri P, Q, R ve S olsun ki bunların bir önemi yok. Hocam 16 satır bulduk. Sayalım tek tek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 satırdan oluşan bir tablomuz var. Şimdi dostlar iki farklı metot anlatacağım. İsterseniz en sağdan sıra sıra gidin. 1, 0, 1, 0 bu şekilde bütün tabloyu aşağıya kadar doldurun. Bunu tamamladıktan sonra arkadaşlar yan tarafa şimdi 1, 0 yaptık ya, bir tane 1, bir tane 0 kullandık. 2 ile çarp, 2 tane 1, 2 tane 0 kullan. Yani 1, 1, 0 0 kullanabilirsin. Yan tarafa geçerken burada 2 1 2 0 kullandık. 2 ile çarp 4 1 4 0 kullanabilirsin. 1 2 3 4 1 2 3 4. Hocam efendim 4 tane 1 4 tane 0 kullandın. Bir yana geçerken 2 ile çarp 8 tane 1 8 tane 0 kullan. Yani 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. İşte size tüm olası dördünün oluşturacağı doğruluk durumları tabloda oluşmuş oldu sevgili arkadaşlar. Burası çok önemliydi. İsteyen şöyle de yapabilirdi. 16 buldun ya başlangıçta. 16'yı böl 2'ye abi. 8. Bu sefer baştan başla. Baştan başlarken de 8 tane 1, 8 tane 0 kullanarak doldur. Sonra 8'i kullandım, bir daha 2'ye böl 4 bu sefer. 4 tane 1, 4 0, 4 1, 4 0 kullan. Bu sefer 4 kullandın, gene 2'ye böl. 2 1, 2 0, 2 1, 2 0 kullan. 2 1, 2 0 kullandın, böl 2'ye 1 1 1 de 0 kullan. 1 0 1 0 şeklinde dağıt. İşte doğruluk tablosu dediğimiz olay bu arkadaşlar. Haydi geçelim. Arkadaşlar doğruluk tablomuzda yeni bir kuralımız var. Eğer doğruluk tablomuzda herhangi bir önermenin doğruluk değerleri her zaman bir gelirse bir soruda biz bunun olduğu bölgeye ne diyeceğiz? Totoloji diyeceğiz. Yani tüm doğru demek, bunun adı tümü doğru demek. Tümü doğru demek sevgili dostlar. Biz buna totoloji diyeceğiz. Eğer ki herhangi bir önermenin tüm doğruluk değeri 0 ise bu sıfırların hepsinin oluşturduğu bölgeye çelişki yani yanlış diyeceğiz arkadaşlar. Yani ne öğrendik? Önermeler dünyasında totoloji duyarsanız cevap 1 toto bilimi. <laughs> Çelişki duyarsanız cevap 0 olacak. Bunu da ihmal etmeden vermiş olalım. Geçelim diğer taraflara. Bu tarz bir soru gelince ne yapacağız dostlar? Diyor ki 3n artı 1 farklı önermenin doğruluk tablosu 2 üzeri 3n artı 1 tane doğruluk durumu yani satır oluşturur. Ne diyor? 128 tane farklı durum yani satır oluşturuyormuş. 128. Hocam 2'nin kuvvetlerini asla unutmayın, lisede lazım olacak demiştim. 2 üzeri 7. Tabanlar eşitse üstlerinin de eşit olması lazım. Yani tutsam ben 3n artı 1 eşittir 7 dersem artı 1 eksi 1 diye karşıya geçer. 3n eşittir 7 eksi 1'den dolayı 6. Her yeri 3'e böldüğümüz zaman sevgili dostlar ne yapacaktır? Hocam niye her yeri 3'e bölün? Çünkü eşittir'i bozmamak adına sağ tarafa ne yapıyorsan sol tarafı da onu yapmak zorundasın. 6 bölü 3'ten n eşittir 2 aradığımız cevaptır. Dilerseniz cevap anahtarını da açayım şöyle görün. Gördüğünüz gibi doğru çözmüşüz, ne mutlu bize. Hadi geçelim. Yeni soru diyor ki arkadaşlar 5 önermeden ikisi özdeş. 5 önerme yazalım. P, Q, R, S ve S üssü dedim. Hocam niye? İkisi özdeş. Şu ikisini özdeş yaptık. Yani aynı harfi yaptık. Farklı harf sayımız dikkat ederseniz 4 oldu. 2 üzeri 4'ten dolayı da doğruluk tablomda 16 farklı satır ya da farklı durum adına ne demek istiyorsanız yaratır sevgili arkadaşlar. Cevap anahtarını açayım, herkes rahat etsin. İşte Cevap anahtarı, cevabımız 16. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir konuya geldik. Denk önermeler. Eğer bir önermenin doğruluk değeri 1'e, diğer önermenin de doğruluk değeri 1'e eşitken, ikisi de daha doğrusu 1'e eşitse, yani yanlış anlattım aslında, şöyle desem daha doğru olurdu. İki önermenin doğruluk değeri aynıysa biz bu önermelere denk önermeler diyeceğiz dostlar. Bakalım. Yukarı aşağıdakilerden hangisi doğrudur? P ve R'nin denk olduğunu biliyoruz sevgili arkadaşlar. P ve Q'nun denk olmadığını biliyoruz. Q ve R'nin de denk olmadığını biliyoruz. Şıklara baktığım zaman P denktir R'yi C şıkkında yakalıyorum ve hemen diğer soruya geçiyorum. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? P ve Q aynı olacak diyor. Q ile R farklı olacak diyor. R'ye de 1 diyor. Şimdi R'ye 1 demiş ve diyor ki Q ile R farklı. Dolayısıyla iki değer olacağı için Q'ya 0. P ile Q aynı olduğu için P'ye de 0 diyeceğiz. P'ye 1 demiş, yanlış. Q'ya 0 demiş. Doğru sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz diğer sorumuza. Üçüncü soru der ki, önermeleri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Pekala. 6 bölü 3, 2, 2, 1 daha 3. Bu arkadaş doğru. İzmir Ege bölgesinde değildir. Bu yanlış. Ege bölgesinin incisi <laughs> diyebileceğimiz bir yer. En büyük negatif tam sayı eksi 1'dir. Bu da doğru bir bilgi. Yanlış olan dolayısıyla Q'dur. O da 0'a eşittir. Geçelim diğer soruya. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Hocam P denktir Q demiş. Yazmış. Bir inceleyelim. Q 1'dir. Q'nun 1, R'nin 0, S'nin 1 olduğunu kesinlikle söyleyemeyiz. Çünkü hangisi 1, hangisi 0 söyleyemeyiz. Kesinlikle diyor çünkü. Ha, biri 1 iken diğeri 0, biri 0 iken diğeri 1 gibi yorumlar yapabiliriz ama kesinlikle nedir diyorsa soru, biz onların değerini bilmeyeceğimiz için cevap veremeyiz. Peki. Q denk değildir S'ye. Şimdi P R'ye denk değil ama Q'ya denk. Dolayısıyla Q denk değil R'ye. R S'ye denk olduğu için R yerine S kullanabilirsin demek istiyor amca. Yani Q denk değildirse, Q denk değildirse kesinlikle doğru bir bilgidir. Cevap anahtarını da açayım, içiniz rahatlasın. Cevap Denizli. Biz neyi bulacağız? Q denk değilse, tekrar kapatıyorum. Q denk değilse. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, birkaç ekran önce anlatmıştım. Belki de birkaç ekran önceydi senle son konuşmalarımız diyoruz. Diyor ki şair. Hocam P eğer 1 ise P'nin değili, P'nin olumsuzu zıttı olan 0'a eşittir ve sembol olarak üssü çizgiyle gösterilir. Bununla ilgili bilmemiz gereken tek şey. Hani diyor ya, düşmanımın düşmanı tostumdur. Heh. Değilimin değili kendimimdir diyor. Kendime eşittir. Benden içeri benden ötedir diyor. Bunu bildiğimize göre dolduralım bakalım ne diyor. 3, 2 daha 5. 5 küçük eşit 5 doğru bir bilgidir. Hocam 5 5'ten küçük değil diye cırlayanlar olacaktır. Fark etmez. Eşittir kısmı sağladığı için işimize yarar. P 1'dir. P 1 ise P'nin değili 0'dır.
Q 1 2 daha 3 3 büyük 4 demiş, yanlış. Q 0 ise değili 1. Yani bir şeyin değili illa yanlış olacak diye bir kaide yok. Sağ önermenin durumuna göre değişir demek istiyoruz. Eksi 2'nin kübü eksi 8 eşittir 8 demiş, yanlış. Çünkü niye hocam? Eksi 2'nin kübünü hesaplayalım bakalım. Hemen de böyle pratikleşmiş, hatırlamış olabiliriz. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarptın. Eksi eksi artı yaptı. Artı eksi eksi yaptı. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Dolayısıyla eksi 8 eşit değildir artı 8 olduğu için R'nin denklik durumuna 0 diyeceğiz. Değiline de 1 diyeceğiz. Hadi geçelim ikinci soruya. Yandaki tabloda P ve P'nin değili önermelerinin doğruluk tablosu verilmiş. Buna göre sayıları bulunuyor. Hocam P1 ise P'nin değili 0. Doğruluk tablosu olduğu için 1'e 0 gelecek. Burası 0 ise burası 1. A ile B'ye 0 vermiş. C kaç? 1. Başına eksi almış. Cevap eksi 1 olacak. Kontrolümüzü açıyoruz. İşte cevap, işte geçiyoruz. Yukarıdaki tabloda P, Q, P değil, Q değil önermelerinin doğruluk tablosu vardır. Hemen dolduralım. 2, 1, 2, 0, 2'ye böl 1, 0, 1, 0. Harika. P'nin değili 0, 0, 1, 1 şekline gelecek. Yani 0, 0, 1, 1 diyeceğiz. A eşit 0, C eşit 1 bulundu. Q'nun değili de 0, 1, 0, 1. Yani şunların tam zıttı. 0, 1, 0, 1 diyeceğiz. B ve D 1 olacak. B'ye 1, D'ye 1 vereceğiz. Demiş ki bunların hepsini toparla. 1, 2, 3. Cevabımız 3 olacak. Kontrolü de açalım, herkes rahatlasın. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, yeni nesil bölgeye geldik. Bu kitabın her zaman konunun sonunda yeni nesil sayfaları var. Şöyle göstereyim. Bir sonraki konu bağlaçlara geçeceğiz. Onu bir diğer videoda yapacağız. Bu videoda bunları da çözüp noktalayacağım. Alın size yeni nesil soru, bakalım ne diyormuş. Açtık birinci soruyu. Pencereden dışarı bakan Ali ve kardeşi arasındaki diyalog aşağıda verilmiş. Buna göre Ali ve kardeşinin kurmuş olduğu cümlelerden kaçı önerme? Ağacın dallarında yeşil yapraklar var. Bunu dünyada kime sorarsan sor doğru diyecektir ve hüküm bildirdiği için doğru diyeceğiz. Kuşlar var demiş kardeşi. O tarafta kuş olduğu için evet doğru, pencereden bakıp bunu görüyorsun. İki kişi tahterevalliye binmiş. Evet, iki kişi tahterevalliye binmiş. Kime sorarsan sor doğru diyecektir. Sallanmak çok zevkli. Öznel duygu var. Sana zevkli, bana değil. Dolayısıyla önerme değil. Soru cümlesi önerme değil. Hadi gidelim. Bu bir önerme cümlesi değil. Dolayısıyla 3 tanesi önerme belirtir. İkinci soru der ki doğru hüküm bildiren önermelere doğru, yanlışlara yanlış. D'ye 1, yanlışa 0 denir. Kısaca özet geçtim oraları okumak için. Önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla hangisidir? Rakamlar kümesi 10 elemanlıdır. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rakamlar dediğimiz küme sevgili dostlar. 10 tanesi 1'den 9'a 9 bir de 0 var. 10 tane doğru. P1. Birinci sıradaki 1, 1, 1, 0, 0, 0 olanlar gitti. Çünkü birinci sıradaki 1. İkinci sıraya bakıyoruz. Doğal sayılar kümesi sayma sayılar kümesinin bir alt kümesidir. Bunları daha ben öğretmedim. Kümeler bu konudan sonra gelecek. Merak etmeyin. Ama ben size doğru ya da yanlış olduğunu söyleyeyim.
Bu yanlış sevgili dostlar. Niye yanlış? Doğal sayılar 0, 1, 2, 3 sonsuza kadar gider. Sayma sayıları 1, 2, 3 şeklinde gider. Doğal sayılar sayma sayılardan daha büyük olduğu için ancak sayma sayılar doğal sayıların altında kalır. Doğal sayılar sayma sayıların altında kalmaz. Dolayısıyla ikinci sıra 0 diyeceğiz. Bu ikisi gitti. Cevabın C olduğunu gördük ama hemen geçmiyoruz. Üçüncü maddeyi de bir inceleyelim. Her tam sayı bir rasyonel sayı. Evet, doğru bir bilgidir. Dolayısıyla cevap C'dir. Al sana cevap anahtarı, görürseniz faydasını görürsünüz. Önüne amblem falan gelecek ama dert değil, ben nasıl olsa anlattım. Haydi geçelim. Deve cüce oyununda bir kişi komut verirken diğer oyuncular komuta uygun şekilde hareket etmelidir. Deve komutunda oturan, cüce komutunda ayağa kalkan yarışmacı yanlış yapmış olur ve oyundan elenir. Bu oyunda verilen komuta göre her bir yarışmacının doğru ya da yanlış hareket etmesi bir önerme olarak kabul edilir. Buna göre 6 yarışmacıdan oluşan bir oyunda oyun yöneticisinin verdiği komut karşısında kaç farklı durum oluşabilir? Diyor ki 6 farklı önermenin kaç tane doğruluk değeri vardır? 2 üzeri 6 diyeceğiz. Aradığımız cevap Denizli diyeceğiz. Ve hemen diğer soruya geçeceğiz. Aşağıdaki görsel ile ilgili bazı önermeler var. Vazodaki çiçek var, vazoda 3 çiçek var, vazoda 3 çiçek yok. Buna göre P'nin değili Q'dur. P'nin değiline bakalım. Vazoda 2 çiçek vardır. P'nin değili vazoda 2 çiçek yoktur olacak. Vazodaki çiçeğin doğru sayısını vermek ya da sallıyorum vazoda işte deseydim ki başka bir S önermesine ben deseydim ki vazoda 3 çiçek vardır. Bu ne olacaktı arkadaşlar? Yanlış. Bunun doğrusu yani S'nin değilini yazacak olsaydım şu olmayacak. Hani vazoda 2 çiçek vardır. Ben böyle yazdığım zaman bu yanlış olacak arkadaşlar. S'nin değili şöyle hesaplanır. Sadece hükmün olumsuzunu alırsın. Vazoda 3 çiçek yoktur demem lazım. Burayı umarım iyi anlamışızdır. Vazoda 2 çiçek vardır. Vazoda 3 çiçek vardır. P'nin değili Q'dur. Bir kere bunlar birbirinin değili değil. Bu yanlış bir bilgi. Q'nun değili R'dir. Q vazoda 3 çiçek var. Vazoda 3 çiçek yok. Bu doğru bir bilgi, birbirinin zıttı bunlar. Değili diyebiliriz. P'nin doğruluk değeri ki kendisi doğrudur. Şurası yanlıştır. Şurası doğrudur. P'nin doğruluk değeri R'nin doğruluk değeriyle aynıdır. İkisi de 1 olacağı için buna da doğru diyeceğiz. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Biz de videoyu noktalayacağız. Evet arkadaşlar, harika bir konu anlatım videosunun sonuna geldik. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, Alican Hoca'yı tüm sosyal medya hesaplarından takip etmeyi, arkadaşlarımızı kanala toplayıp çıkın çıkın gelin demeyi unutmuyoruz. Takipte kalıyoruz. Hoşça kalıyoruz.